Hazır mısın?
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bu hep.
Bugün ilk defa annem ve babamızdan ayrı babaannemlerde kalıyoruz. Bunun için çanta hazırlayacağız.
Rüzgar sen nasıl, heyecanlı mısın?
Ben tabii ki de acı bıcır macı bıcır alacağım.
Ya derdi acır bucur, gerçekten inanamıyorum.
Onlar da zaten bir kutu süt, abur cubur, gofret,
Bir şey söyleyeceğim. Ama ne varsa var babaannelerde.
var.
Arkadaşlar hemen şu anda like'ınızı atın ve de şu soruma lütfen yorumlarda cevap yazın. Siz hiç daha önce babaanneniz, anneanneniz, teyzeniz, halanız birinde evinizden başka bir yerde kaldınız mı?
Mesela benim halam,
Rüya hiç kalmadı.
Her seferinde anamda kalıyorum.
Evet, sadece bizim aile bizim de kalıyoruz.
mesela ben halamla bir kere kalma şansı konuşmuştuk ama başka bir gün.
Evet, çünkü halamız bizden uzakta yaşıyor.
Ben bir gün denemiştim babaannemlerden.
Yani uzakta derken çok yakın değiliz ama babaannemiz çok yakını. Oldu ki gece uyku tutmadı. Anneciğim beni uyku tutmadı alır mısın dediğin anda çat gelir hemen alırım seni. Belki siz daha demeden gelir alırım, ben sizi bilmiyorum. Çok duygusalım.
Anne ben uyuyacağım gündüz gündüze kadar.
Gece.
Evet.
Evet, uyuyacağım.
Hadi bakalım. Hadi o zaman çanta hazırlayalım.
Ya gitsene ben babaannemlerle ben bu ıslak araba.
Ya, bu akşam bize neler lazım olacak bakalım. Öncelikle bize bir tane pijama lazım. Bence bu pijamalar iyidir. Pijama bir. Rüzgar kendine bir tane de yedek kıyafet al anneciğim. Bir adet alt, bir adet üst. Ne oldu?
Anne sana üşütmemek için bir şey daha buldum.
Annem bu sanki çok şey değil, mantıklı değil ama.
Mantıklı düşünüyor musun?
Peki anneciğim bunu da götürelim. Annem biz bayağı valiz hazırlayacağız galiba.
Anne ben Batman battaniysem uyuyamam.
Annem Batman battaniyen çok büyük, ona valiz lazım. Valizle mi gideceğiz?
Valiz. Evet.
Şaka yapıyorsun.
Valiz de gidiyor.
Eyvah Rüya çantanı çıkartma hiç, valizle gideceğiz galiba. Oğlum baksana Batman battaniyesine, çok büyük bu.
Batman valiz de gidiyor.
Peki başka ne götüreceksin, düşün bakalım.
Başka. Yağmurlu.
Yağmur. Babaannenin evinde pek yağmur yağdığını zannetmiyorum Rüzgar.
Ama belki dışarı çıkarız yağmur hava. Onun için alırım.
Ha onu üstüne giyeceksin yani. İki tane de çorap koydum, ne olur ne olmaz. Bir tane tişört mü koysak ya? Ya ev çok sıcak olursa? Efendim anneciğim.
Bak liste hazırladım.
Ne listesi?
Kurabiye yapmak, masal anlatmak, yoga yapmak, boyama yapmak, film mısır keyfi yapmak, kitap okumak, TV izlemek, dans etmek, sabah için markete gitmek, oyun oynamak.
Rüya efsanesin. İyi ki de bunu bana gösterdin. Boyama yapmak diyor mesela. Sen bir tane resim defteri alalım yanımıza. Sen bir tane resim defteri al yanına. Ben de boyamaları hazırlayayım hemen. Kitap bu mu?
Yok ya, bunu okudum.
Değil mi? Bence de. Rüzgar'ın da birazcık daha kısa bir şey. Hadi yürü bakalım. Boyama yapabilmek için resim defteri burada. Ben pastelleri koyuyorum Rüya sen. Ne oldu?
Bak burada bir sürü dövmem var benim.
Anneciğim şu anda bu değil. Bunu koyduk. Kitap aldın mı yanına? Rüyayı gece uyurken kitap okuyacak. Okuma işi sende ona göre. Al bakalım boyama kalem, boyamalarına götür, pastel boya yaparsın diye düşünüyorum. Senin buranın bıyık mı çıktı? Ne oldu ya? Başka bir şey kaldı mı? Uyku arkadaşı olarak bir şey almak ister misiniz?
Evet, ben isterim.
Benim uyku arkadaşım zaten burada.
Hadi al. Ya Rüzgar bir şey söyleyeceğim. Gerçekten uyku arkadaşı almana gerek yok. Senin uyku arkadaşın da burada ya.
Nerede ki?
İşte bak bak gösteriyorum. Bir saniye bir saniye. İşte burada. Ne dersin? Arkadaşlar. Rüya. Gel bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ben birazcık duygusal bakıyorum. Gitmeseniz mi acaba, kalmasanız mı?
Ya anne. Ama gideceğiniz yere biz gelemeyiz ki.
O da doğru.
Üzülme.
Neyse. Neyse ya. Hadi gidin eğlenin. Gitmeden önce de şey alalım size, abur cubur. Patlamış mısır, cips, birazcık da çikolata. Çok eğlenin. Bu gece normalde uyku saatiniz kaç?
5.
5 mi? Yok canım, daha neler.
10.
Normalde uyku saatimiz 8.30, 9.30. Bu gece yapıyorum 10.30.
İyi misin anne?
11 yapıyorum be. 11'e kadar oturun bugün ya.
Madem izin veriyorsun koymasın.
Uykumuz gelince.
İstediğimiz kadar uykumuz gelince.
Tamam. Bugün ilk defa dışarıda kalıyorsunuz.
Ben gerçekten orada yatak yoksa ben içeri giderim yatarım.
Rüzgar, uyumayacağız.
Anne.
Gece 3'e kadar dans edelim.
<laughs>
Ben gece gündüze kadar yatarım.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza
Kanalımıza aşağıdan abone olmayı unutmayın.
Ben gündüze kadar kalırım.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Arkadaşlar.